Merhaba herkese. Biraz canlı yayın yapayım dedim. Ee, neler var gündemde onları biraz e, bahsetmek istiyorum. Ee, evet, e, şimdi e, Jean Adrienne sistemi e, ile arınma e, uygulayıcılık e, semineri için e, Aralık sonuna kadar eski fiyattan devam ediyoruz. E, Ocak'ta yeni fiyatımız olacak. Dolayısıyla Aralık sonuna kadar bu semineri e, almanızı tavsiye ederim. beş yüz lira fark olacak. E, kimler katılmak isterse bu seminer iki günlük bir seminer, online oluyor e, ve çok kuvvetli bir sistem, e, çok etkili bir sistem. E, hayatınızda her türlü e, blokaj problemi e, çözmek için e, ben sürekli kullanıyorum. E, ve çok büyük çözümler elde ediyorsunuz. <clears throat> Biliyorsunuz Jean Adrienne sistemi e, daha evvel duymadıysanız bizim göremediğimiz blokajları e, ele alıp e, onları çözümlüyor. E, şimdi birçok şeyi biz bilinçli fark ediyoruz. Problemlerimizi fark ediyoruz. E, günlük hayatımızda yaşadıklarımızı fark ediyoruz. E, fakat e, bütün problemlerimizin e, kökleri her zaman bu hayatımızda olmayabilir. Bazen genetikten gelebilir, bazen geçmişten gelebilir. E, ve böyle dokunamadığımız yerlerde olabilir. Dolayısıyla e, bu hayatımızda e, bazen e, ne yaparsak yapalım e, bazı konularda tam çözüme ulaşamıyor olabiliriz. E, böyle şeyler yaşıyorsanız hayatınızda o zaman e, bu enerji tekniklerini tavsiye ederim. Özellikle Jean Adrienne arınma sistemi. Çünkü burada e, bizim gözümüzle göremediğimiz e, yerlerdeki blokajları çözmemize katkı oluyor bu sistem. E, bu blokajlar nerede olabilir? Genetikte olabilir, geçmişte olabilir. E, ondan sonra e, paralelde olabilir. E, biliyorsunuz bu sistemde e, neler öğreniyoruz? E, sadece biz e, kendimiz e, ve genetiğimizle sınırlı değiliz. E, ondan sonra e, bunun yanında bir ruh ailemiz var. E, ondan sonra takımımız var. Dolayısıyla onlara ait e, deneyimler varsa e, bunlar da bizi kısmen etkiliyor. Bizim üzerimizden çözülüyor. E, o bakımdan e, görünmeyen çok fazla faktör var aslında hayatımızda yaşadıklarımızla ilgili. E, biliyorsunuz zaten e, karma, eğer duyduysanız e, başlı başına çok derin bir sistem. E, bir karma yaşadığımızda e, sadece bireysel karma olmayabiliyor, e, ailesel karma olabiliyor, toplumsal karma olabiliyor. E, o bakımdan e, her yerde bir parçamız olabiliyor çözümlenmesi gereken. Sadece bir konuyu bizim üstümüzden çözmemiz her zaman mümkün olmayabiliyor.
E, o yüzden e, bu teknikleri e, şiddetle tavsiye ediyorum herkes için. Her ne kadar bu teknikler çok e, normal e, yapılan şeyler gibi gözükmese de siz bunları ne kadar çok hayatınıza e, alıp kabul edip dahil ederseniz o zaman hayatınız inanılmaz şekilde kolaylaşıyor. İnanılmaz şekilde yol alıyorsunuz, akış daha fazlalaşıyor. E, o bakımdan e, her şey bir seçim. E, hayatınıza bu şekilde de devam edebilirsiniz. Sadece normal şeyleri yaparak da devam edebilirsiniz. E, ama ne oluyor? Sonra blokaj yaşadığınızda, e, çok büyük sıkıntılar yaşadığınızda e, belki de e, bu e, işte ne yapıyor size? E, zorluk yaşatıyor. Ondan sonra bedeninize bir yük geliyor, depresyon geliyor, ondan sonra sıkıntı geliyor. E, bu sadece sizinle kalmıyor, belki ailenizi de etkiliyor, hayatınızı etkiliyor, hayatınızın akışını etkiliyor. E, bunları yaşamak veya yaşamamak her zaman bir seçim. E, madem ki böyle şeyler karşınıza çıkıyor, o zaman e, böyle e, en azından denemekte fayda var. E, benim YouTube kanalımda e, eğer baktıysanız orada ücretsiz denemeler var. Ara ara Jean Adrienne sistemiyle burada dosyalar açıyorum değişik konular üstüne. E, bunları e, yaparsanız en azından deneyimlemiş olursunuz. E, ve daha sonra da uygulayıcılık seminerine katılırsanız kendi üzerinize kendiniz e, birçok konuda kendinize katkı olabilirsiniz. E, o bakımdan çok kıymetli bu sistemler. E, ve Aralık sonuna kadar da dediğim gibi eski fiyattan uygulayıcılık semineri var. E, iki bin beş yüz lira şu andaki fiyatı. E, Ocak birden itibaren bunun fiyatı artıyor. E, en azından bir düşünmenizi e, tavsiye ederim diyorum. Daha başka neler mümkün diyorum. Jean Adrienne Arınma Sistemi ile konuşmak istediğiniz, e, sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa bana sorabilirsiniz. E, Bu sistemle ilgili e, ondan sonra her türlü konu için geçerli. Başarı olsun, sağlık olsun, e, iş olsun, herhangi bir blokajınız varsa veya bir konuda ilerlemek istiyorsanız, e, hayatınızın kolaylaşmasını istiyorsanız o zaman e, bu e, seminerlere katılmanızı tavsiye ediyorum. En azından alet çantanızda bir, bir veya birden fazla e, sistem olsun ki böyle zorluk yaşadığınızda e, böyle sıkılmak, yorulmak veya sağlık problemi yaşamak yerine alın bunları yapın. Çünkü bu gerçekten çok daha kolay, hayatınızı kolaylaştırıyor. E, artık hayatta e, zorluk yaşamaya hiç gerek yok.
E, maddi açıdan da e, maddi konularınızı çözümleyebilirsiniz e, bunlarla ilgili. Ve sizin için daha başka neler mümkün diyorum. Ee, ve e, sorularınız varsa her zaman bana ulaşabilirsiniz. Ve tekrar yeniden bir e, canlı yayında buluşmak üzere diyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.